Arkadaşlar, tamirde servisimizde Renault Sport elektrikli scooter iki yüz elli watt katlanabilir kick scooter. Arızası bataryası bitmiş. Ee, beyni ve ekranı arıza yapmış. Ekran ve beyni çalıştırdık inşallah. Şurası da bayağı sallanıyor. Bataryamıza daha B M S bağlantısını yapmadık ama puntalama işi, toparlama işi bitti. Şu anda bataryamız hazır. Sadece B M S'ine bağlantısını yapıp sonra üstünden makaron geçirip scooter'ı sabitleyeceğiz inşallah.
Yapıştırıcı da
Şöyle bir
biliyorsunuz İran yapıştırıcılar var. İki yani şeye macunu birbirine karıştırıp sertleştiricisi
falan filan yapıp deneyeceğiz. Daha önce yapmadık. Belki yapan vardır epoksi falan filan yapıştırıcılarla. Biz yapmadık hiç. Genelde biz mekanik iş yapmıyoruz. Sadece bataryası burada yani yapılırken bunu da yapıverin dedikleri için ya, e, bu işe girdik. İnşallah olursa onu da siz de öğrenmiş olursunuz.
Bunu nasıl yani tamir edileceğini, olmazsa
Yine de söyleriz. Böyle işlerle uğraşmayın. Denedik olmadı diye onu da söyleriz. Onu da öğrenmiş olursunuz.
Şimdi kullanma kılavuzunda diyor ki yüzeyleri iyice temizleyin. Sonra yağları falan üstünde kalmasın hiçbir şey diyor. Biz bunu e, matkaplı şeyle yani fırçayla temizledik. İçine de iyice temizledik. Hiçbir yağ falan kalmadı. Şimdi elimizde alkol var, tiner var. Onlarla iyice üzerindeki yağları falan alacağız. Tertemiz yapıp sonra bunları karıştıracağız. Ve kullanma kılavuzunda diyor ki çok yani hızlı olun. Yani süresi dört dakikada karışıp bu yapışacak yani kuruyacak.
Arkadaşlar.
Ee, direksiyonunu yapıştırdık. Kurudu ama daha denemedik. Şu anda bataryasını da koyduk buraya. İlk önce kapatalım. Sonra denemeye çıkacağız. Yani yedi buçuk amper, üç yüz on beş wattlı, altı ay garantili batarya. Sıfır pillerden. İnşallah sahibi memnun kalacak. Şu lastiklere her şeyi takacağız. Sadece ilk önce kapağı kapatıp bir deneme yapacağız. Orası titriyor mu, sallanıyor mu, yok mu? Titreşimli yollardan falan filanlardan iyice gezeceğiz. Bir de piller sıfır olduğu için daha şarjı yok. Onu şarj edeceğiz ilk önce.
Ee, şarj etme şeyinde denedik. Her şey sağlam çalışıyor. Yani yuvaları falan da problem yok. Şarj da alıyor. Kısacası toplayıp şarj ettikten sonra bunu iyice zorlayacağız. Bakalım dayanıklı mı yok mu? Dayanıklı ise söyleyeceğiz zaten size. Hiç yani düşünmeden bu yapıştırıcını kullanabilirsiniz diye tavsiye ederiz size. Bu reklam değil. Sadece biz kullandığımız malzemeyi gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, ortalama yani bir kilometreye yeter yetmez titreşimli yani çukurlu yollardan gezdim. Hiçbir şekilde sallantı falan yok. Gayet sağlam oldu ama tabii ki bunu on beş dakikada test edilmez. Onun sahibi artık söyleyecek inşallah. Bugün teslim edeceğiz. Ee, bakacağız yani. İleride eğer de bırakırsa zaten sahibi söyleyecek. Ben onu yorumlarda yani yazarım. Arkadaşlar olmadı. Böyle yapıştırıcı maalesef sağlam değilmiş diye yorumlarda bırakırım, yazarım. Ama şu anda hiçbir titreşim, sallantı direksiyonda yok. Gayet de güzel. Taş gibi oldu inşallah. Bunun haricinde bataryası yenilendi, sıfırlandı. Skuteri tertemiz yeniden temizleyerek, bayağı çamurdu. Bunları temizliğini yapıp genel bakımlarını yapıp verdik. Sizde de elektrikli skuterler, mopedler, bisikletler olursa şurada numaramızı yazıyoruz. Oradan, o numaradan yani WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Mekanik aksamlarına bakmıyoruz. Bataryası, elektronik, elektrik aksamları e, bu serviste yapılmaktadır. İletişim bilgilerimizi, linklerimizi hepsini videonun açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz.